Merhabalar, ben Hollanda'dan geliyorum. Bir arkadaşın tavsiyesiyle geldim. Oğlum için geldim. Oğlum hiç kelime çıkarmasını bilmiyordu. Göz teması yoktu. Komut almıyordu. Çağırdığım zaman bakmıyordu. Kelime çıkarmasını bilmiyordu. Ümmühan Hanım'ın sayesinde göz teması yapıyor. Hep kelimeler çıkarmaya başladı. Taklit becerisi gelişti. Komut alıyor. Anne diyebiliyor. Hiç baba demesini bilmiyordu. Şu anda anne ve baba kelimesini güzel kullanıyor. Gel diyor. Ailelere erken yaşta başlamalarını tavsiye ederim. Bir umutla geldik. Pişman olmadık. Ailelere gelmelerini tavsiye ediyorum.
Ekibine çok teşekkür ederim.
Ümmühan Hanım ve ekibine teşekkürler ederim.
Güle güle.
Güle güle.
Hadi güle güle.
Haydi bakalım.
Hadi iyi günler.
Güle güle. Sağ olun.
Güle güle. Hadi sen de yap. Bay bay yap.
Bay bay ya.
Hadi bay bay yap oğlum. Bay bay yap.
Bye.
Bay bay. Aferin sana. Hoşça kal Miraç.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Her şey için çok sağ olun.
Selamlar. Ne demek?
İyi günler.
Selamlar.